Grup Yorum halktır, hapsedilemez.
Dinlemeye, söylemeye, üretmeye, yürümeye, koşmaya devam. 27 yıllık tarihimiz tanıktır ki hiçbir baskıya boyun eğmedik. Başımızı eğmedik. Biz böyle Grup Yorum olduk. Bundan sonra da baş eğmeyeceğiz. Hapishane duvarları, ev hapislikleri sanatımızı engelleyemeyecek.
Burada aslında bir suç yok. Bu tarihi bir mücadelenin devamı aslında. Adaletle hukukun mücadelesi. Sırf siyasi görüşleriyle hukuku bir silah ve araç olarak kullanan bu özel hakim ve savcılardan ben utanç duyuyorum. Bu mücadeleyi, adalet hukuka karşı mücadeleyi asla durduramayacaklar.
Gelir bize vur. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız, vız gelir bize vız.